Karın çakrası, derin hipnozu, Solar Plexus, Manipura. Şimdi rahat bir pozisyona geç. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve bırak. Nefesinle birlikte bedenin gevşiyor. Zihnin dinginleşiyor. Solar plexus çakranın olduğu bölgeye odaklan. Göbeğinin hemen üstünde, karnının merkezinde hafif bir sıcaklık ve enerji dalgası hissediyorsun. Şimdi içsel ekranında solar plexus çakranın ışıl ışıl parladığını hayal et. Bu ışık güçlü, parlak, altın sarısı bir güneş gibi. İçindeki gücü, özgüveni ve iradeyi uyandırıyor. Nefes alırken bu ışık gittikçe büyüyor. Özgüvenin, kararlılığın ve içsel gücün tamamen serbest kalıyor. Bilinçaltına şu telkinler derinlemesine işliyor. Ben güçlü, kararlı ve dengeliyim. İçimde sınırsız bir enerji ve irade var. Kendi hayatımın kontrolü tamamen bende. Hayatımı cesaretle ve özgüvenle yönetiyorum. Bedenim güçlü, zihnim berrak, ruhum dengede. Tüm korkularımı bırakıyorum. Kendi gücümle ilerliyorum. Hayatta tüm hedeflerimi başarıyla gerçekleştiriyorum. Şimdi bu güçlü ışığın tüm bedenine yayıldığını hisset. Solar plexus çakran tamamen dengede. İçsel gücün ve cesaretin açığa çıktı. Artık sınırlarını aşmaya, hayallerini gerçekleştirmeye hazırsın. Bu güçlü enerji bilinçaltına derinlemesine yerleşiyor. Bu program zihnine tamamen yükleniyor. Ve her an farkında olarak ya da olmayarak daha güçlü, özgüvenli ve kararlı hissediyorsun. Şimdi bu güçlü farkındalıkla bilincine geri dönmeye hazırlan. 3, 2, 1. Bedenini hisset. Bulunduğun ortamı fark et. Ve hazır olduğunda gözlerini aç. Artık içsel gücünü tamamen keşfettin. Sen güçlü, cesur ve kararlısın.